Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere JUSS markasının, ki biliyorsunuz BİM'lerde, şoklarda görebileceğiniz uygun fiyatlı bir marka. Ee, nerede görmüştüm arkadaşlar? Yanlış hatırlamıyorsam Anpagros'taydı. Ee, iki yüz on iki A V M'nin içindeki. Bir markada daha vardı. O markadan esinlenerekten fesleğen tohumlu olaraktan yapılmış. Karpuzlusu tatlı, ananaslı biraz ekşi, mangolusu yine tatlımsı arkadaşlar. Ben en çok mangolusunu, sonra karpuz, sonra ananasını sevdim. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Ortak bir puan hani marka olaraktan verebilirim. Fesleğen tohumlu içecekler diye. Bence güzel, kötü değil. Yeni bir başlangıç yapmış JUSS markası. Bir yerden alıntı olsa da bir şeye giriş bir eserden bulmuşlar. Puanlamasını videonun altına yazacağım arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık. Denememi istediğiniz bir ürün varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık. Son bir şey daha arkadaşlar söyleyeyim. Cam şişede olması fiyatının yüksek olmasını ama daha iyi olmasını sö-, e, sağlar. Zaten fesleğen tohumu da bozulabilecek bir şey bence. Ki iyi olmuş cam şişede. Kullanabiliyorsunuz da kapakları da ona göre üretilmiş. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.